Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Yasin'le birlikte Free Kick Challenge yapacağız. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim.
Bu Free Kick Challenge'ın diğer Free Kick Challenge'lardan farkı şu. Frank Lampard'ı canlı yayında eğer bizi izlediyseniz Frank Lampard'ı bulup fulllemiştik ikon kartı. Bunun efsane kartı da Yasin'de var. Bu ikisini bugün Free Kick'te çarpıştıracağız. Açık söyleyeyim, ben Free Kick'te Yasin kadar iyi olmadığım için kart benimki daha iyi ama yine kafa kafaya gelir mi ya da favori yine sen olacaksın ama sence ne olur ne biter?
Estağfurullah.
İstersen kısa ve uzun free kick'i kaç bize söyle, en azından izleyenler de görsün.
Tabii e, Hacı kısa e, seksen dört, uzun doksan bir gücünde vuruyor. Lampard efsanesi. Bu arada bir seviye.
Tamam. Kısa doksan bir, uzun doksan dokuz benim. Arkadaşlar süper bir beğeni patlaması yapmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda iki kanalda abone olmayı unutmuyoruz. Ve bin like gelmesi durumunda istediğiniz en fazla yorumda like alan yorumu belirleyeceğiz. Çok absürt bir şey bile isteseniz yapacağım sizden, söz veriyorum.
Bu arada Serdar, e, gerçekten e, hani sizler like butonuna gömçürün.
Buyur.
Bizler her gün videolar atalım arkadaşlar.
O like butonunun bozulması gerekiyor. Hadi gelin frikiklerimize geçelim. Topun başında Lampard var. İlk başta oyuncuya alışan kazanacaktır. Çünkü ilk defa vuracağız bu oyuncuyla.
Aynen öyle.
Yasin de ilk defa vuruyor. Frank Lampard.
O ne lan?
Frank Lampard.
Hacı, yeni gelen efsaneler her zaman daha tat veriyor.
Uy.
Ee, yeni bir ikon Lampard. Biraz Gullit tarzı vuruyor sanki gibi geldi bana.
Kesinlikle öyle. Şimdi sen daha iyi göreceksin kendin vurduğunda. Bu açıyı da bir izleyelim. Frank Lampard'ın muhteşem kavisi. Gullit tarzı vuruyor ve gerçekten iyiydi. bir sıfır önde başlıyoruz challenge'ımıza.
Şu Lampard'ın tadına bir de biz bakalım. Frank Lampard.
Aa,
Lampard. Efsane de olsa bakalım ikona kafa tutabilecek mi Lampard?
erken ısındı.
bir bir.
Uf.
Aa.
Ne yumruktu o be. Ee, Yasin bu arada kalemde kim var?
Ee, Alisson var galiba. Yanlış değil.
Peter Cech var bende. Daha uzun bir kaleci ve aslında frikiklerde biraz daha çıkarma şansı daha fazla olan bir kaleci. Ama çıkmaza vurunca
Yok. Bu arada Alisson yoksa da ee, muhtemelen Donnarumma vardır. İkisinden biri. Donnarumma var.
Donnarumma o. Hemen şöyle bir arka açıdan topun başında Frank Lampard var. Ölçtük biçtik.
Şöyle arkaya çektim.
Oy!
Oy.
Lampard.
Saat üçü dört geç attı Lampard.
Lampard. Ben sana şu kadarını söyleyeyim mi? Son zamanlarda attığım en iyi frikiklerden biriydi. Şimdi açıyı göreceksin. Messi bu arada dayıyor.
Hacı benim kafa tutmam mümkün değil. Hacı Messi kaldırdı valla.
Tabii ben Chelsea'de seçtiğim için güçleri ekstradan güçlü. Zaten ikon kartı güçlü. Normalden daha güçlü. Bakın.
Çok iyi. Ve sert vuruyor.
Çok iyi.
Yumuşak da vurmuyor.
Bir de kale arkasını kontrol edeceğiz. İnanılmaz. Bu arada fire vermeden frikiklere devam ediyoruz. Kalede Donnarumma varmış. O da iyi bir kaleci.
Lampard.
ikide iki yaptı Serdar. Bizim de yapmamız lazım. Frank. Hadi be.
Of. Çok mu döndürdü be? Oh, çok iyi bir açı.
Çok döndürdü. Çok döndürdü.
Çıkmaza vurmuşsun. Bir böyle bir karış daha içeriden olsa efsane Lampard üzülüyor. Lampard topun başında. Hadi be oğlum. Bir taraf seç, o ben olayım. Çok bastım. Çok bas. Aha!
Abi bu ne oğlum, neler oluyor?
<laughs>
Abi bu Lampard'ın gücü mü, Donnarumma'nın gücü mü anlayamadım.
Çok iyi.
Baksana.
Şans golüydü, kabul ediyorum ama çok bastım.
Hadi şans değil.
Çok bastığım için Yasin R ikiye basmak zorunda kaldım bu arada.
Avantajı sert vuruyor. Yumuşak kesme vurmuyor.
Evet.
O yüzden kaleci biraz daha zor çıkarabiliyor. Farkın açılmaması lazım.
Aha!
Hayda.
Lampard topun başında, biraz yakın mesafe. Problem var mı? Bence yok. Lampard. Lamp.
Son anda zıplattık barajı.
Ah.
Lampard. Çok bastım. Çok bastım. Çok.
Peki Peter Cech'in topu böyle alıp içeri sokacakmış atlayışına ne diyorsun?
Aynen aynen.
Lampard. Hadi be oğlum.
Tam açısı biliyor musun?
Hadi be oğlum.
Çok kaçırdım biliyorum. Artık atmam lazım. Artık atmam lazım.
O kadar yavaş Çeh yemez. Çok uzun abi. Lampard topun başında yirmi sekiz metre.
Biraz uzak oldu ama.
Olur mu sence?
Temin oldu. Kendimize gelmemiz lazım.
Hissettim gol.
Of.
Of, kötü oldu ya.
Çok iyi gördü açıyı Lampard. Hadi bir dikildi geldi.
Yasin, içimden bir ses, e, bir comeback yaşanacak gibi geliyor bana.
Hadi bir dikildi hafif. Hani ama yine de bilmiyorum.
Değil mi?
Çok iyi vurdu.
Çok güzel abi, bunu tutamaz.
Çok sert köşeye.
Bir de kale arkası olması gerekiyor.
Eh, çapraz yapmadan yana doğru.
<laughs> Buradan Lampard, efsane Lampard bırakmıyor oyunu.
Lampard'ın en sevdiği noktalar.
Olur mu olmaz mı bakacağız. Lampard!
Of, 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 of.
Lampard! dört iki.
Frank.
Uzun mesafelerde daha iyi vuruyor.
Daha iyi vuruyor.
İnanılmaz bir kavis Yasin bu. İna Aha işedim. Olacağı belliydi.
Aa,
Baksana gelişi. Bu açıyı da izliyoruz çünkü topa gelişi bazen oyuncuların çok karizmatik olabiliyor. Yoksa on dakikayı doldurma derdinde değiliz.
topun başında Lampard. yirmi yedi metre. Hadi be.
Van Dijk'ın kafası gelmiş ya.
Abi Van Dijk'ın kafası değil, şeyin kafası gelse yine olmayacak baksana.
Lampard attı. Ama burada Van Dijk'ın çok büyük hatası var.
Bak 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 bak.
İleri koşuyor.
Görüyorsun değil mi?
Burada yani bizim için en sıkıntılı adam.
Elde yerde kalsa, zıplamasa bile çarpacakmış.
Evet. Ama zıpladı. Anlayan anladı.
Tutunmamız lazım. Ama çok da
Messi engellemez mi orada ya? Ya bak bir şey söyleyeceğim.
güzel bir gol.
Hak, bak has, asla hakkını yemem. Ama Peter Cech'in hamleleri biraz aptalca değil mi, frikik hamleleri?
Donnarumma kadar değil ama.
<laughs>
Hey, saat de takılı kalmış. Hep üçü dört geçiyor.
Evet. Lamp bak.
Aa, aa, aa. Devam ediyor. Bitmedi daha diyor bak.
Vay vay vay. Bak şimdi bak. Peter Cech'in bak bir
Hadi bir şey söyleyeyim. Buna Peter Cech değil, Peter Patch bile olsa olmazmış.
çok güzel bir gol geldi. Yasin'in zaten frikik golleri meşhur biliyorsunuz.
Estağfurullah.
Biri de yazmış Yasin o kadar frikik e, söylüyorsunuz ama e, kardeşim rakip kaleciyi çekerse ne yapacağız? Ona da çözümünü sen bul kardeşim yani, değil mi?
Abi Donnarumma'ya baksana, kötürüm mü oldu? Ne oldu ya?
Kardeşim yanlış anlama, bu Donnarumma'nın işi değil bu. Bu, bu frikiyi kralı tutamaz.
Hakikaten mi? Bir kalede bir Altay Bayındır yok ki anasını satayım.
Oy, bu arada Altay Bayındır'la ilgili challenge önerilerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Yasin inanılmaz bir performans sergiliyor. Genç kardeşimiz.
İnanılmaz. Bu hafta haftanın oyuncularını bekliyoruz Konami. Altay Bayındır.
Baksana abi.
Nasıl yapıştırmış yan ağlara baksana.
Bunu çıkaramaz. Bunu gerçekten çıkaramazdı. Hatalı yediği çok gol var. E, Donnarumma'nın free kick e, bu challenge'da ama yok abi çıkmaz.
Tutunmamız lazım Lampard. Sen biliyorsun olayı. Çok bastım.
Bir de e, yavaş vuruyor ya. Çok bastım. Ananı.
Hacım, bu sefer yenilgiyi kabulleniyorum. Gerçekten hak ettin. üç farklı mı yenileceğim, iki farklı mı, son frikik olsun.
Tamam. Ben de pes etmeni bekliyordum yani, açık söyleyeyim.
O zaman şu güzel golle pes edelim ama bu sefer tebrik ediyorum hacım.
Oy.
Sonuna kadar hak ettin.
Ee, ama senin Lampard yalnız full de değildi. Yani aramızda şu an inanılmaz bir e, oyuncu farkı var.
Bir seviye doğru.
Ee, benim Lampard full, yani arada devasa iki tane oyuncu. Belki gümüş kartla bir siyah top gibi bir fark vardı. Ama yine de Yasin bence dört gol çok güzel attı. Ee, arkadaşlar çok güzel bir maçtı. Çok güzel bir free kick challenge'tı. Dediğim gibi yorumlara en iyi e, free kick e, challenge'ların yorumlarını En çok tutanı konuşamadım ama doğaldır gecenin ikisinde. Ee, yazarsanız çok mutlu oluruz. Dediğim gibi Altay Bayındır'da vesaire bununla ilgili yorumları da yazın. Ee, hangisi aklınıza yatar, hoşumuza gider. Bunlarla ilgili size yardımcı oluruz. İyi ki varsınız. Like butonunu gömçürmeyi lütfen unutmayın. İki kanala da abone olmayı unutmayın. Çok da uzattım, farkındayım. on dakikayı nasıl olsa geçmiştir. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.